Antik Mısır'ın karanlık mezarlarında yankılanan bir isim vardı. Anubis, çakal başlı sessizliğin efendisi. Mumyalayan, tartan, yargılayan. Ama o sadece bir tanrı değildi. O, ölümle hayat arasındaki ince çizgiydi. Ay ışığında kemiklerin gölgesini izler, toprağın altındaki sırları koklardı. İnsanlar onun sessiz adımlarında sonsuzluğu gördü ve onu bir lanet değil, bir geçit olarak andı. Anubis, mezarların başında bekleyen bir nöbetçi değil, zamanın ötesinde ruhlarla konuşan bir gölgeydi. Kalpleri terazide tartan yalnız bir yargıç, tüy kadar hafif olanlara ebediyetin kapılarını açan ama gerçeği taşıyamayanları sonsuz gecenin içinde kaybeden ve sonra kayboldu ortadan. Ne bir mezarı oldu ne de bir heykeli. Sadece sessizlik kaldı ardında.